Parçada ayraçlarla boş bırakılmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Türk Edebiyatı Tanzimat döneminden bu yana Batı kaynaklı birçok edebi akımın etkisi altına girmiştir. Klasisizm, romantizm, realizm. Şimdi burada Türk Edebiyatı'nın etkisi altına girdiği akımlar örneklenmiş. Açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima iki nokta kullanılır. Dolayısıyla birinci boşluğa iki noktayı getirdik. Ayrıca birçok edebi akım dendi. Burada klasizm, romantizm, realizm denip burada bırakıldı. Birçok dendiği için artık buraya benzer örneklerin sürdürülebileceğini göstermek anlamında üç nokta getirilmelidir. İkinci boşluğa da üç noktayı getirdik. Şair Evlenmesi ve Müntehebat-ı Eş'ar adlı eserleri kaleme alan Şinasi, Zoraki Tabip ve Kocalar Mektebi gibi çevirileri bulunan Ahmet Vefik Paşa klasisizmden, İntibah ve Cezmi romanlarıyla tanınan Namık Kemal, Tarık ve Finten adlı tiyatroların yazarı Abdülhak Hamit Tarhan ise romantizmden etkilenmiştir. Şimdi dikkat ederseniz burada iki küme var. Klasisizmden etkilenenler ve romantizmden etkilenenler. Dolayısıyla burada Şinasi ile Ahmet Vefik Paşa klasisizmden etkilenenler olduğu için onların arasına virgülü getirdik. Ayrıca ikinci bölümde Namık Kemal ile Abdülhak Hamit Tarhan da romantizmden etkilenen sanatçılar. Bunlar da eş görevli. Bunların arasında da virgülü getirdik. Fakat şu üç numaralı boşluğa konu değişikliği olduğu için, daha doğrusu yeni bir kümeye geçildiği için artık virgül değil noktalı virgül getirilmelidir. Şimdi buna göre bizim noktalama işaretlerimiz şöyle sıralanır. iki nokta, üç nokta, virgül, noktalı virgül, virgül. Buna göre de cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.